Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Piyasa değeri düşük olan hisseleri incelemeye başlayacağız. Bu hisselerimizi tek tek inceleyeceğiz. Hem teknik verilerini hem de temel verilerine bakacağız. Biliyorsunuz piyasa değeri düşük olan hisselerimiz çok kolay yukarıya doğru katlayabilir veya çok kolay bir şekilde aşağılara da düşebilecek potansiyele sahip hisselerdir. Yani hem çok riskli hem de getiri potansiyelleri çok yüksektir. Bir Türk Hava Yolları gibi piyasa değeri yüksek olan hisseler her rüzgarda savrulmazlar. E, yani yukarıya çıkış veya aşağı inişleri kolay olmaz. Ama piyasa değeri düşük olanlarda ise tam tersi bir durum söz konusu. Hızlı hareket sergileyebilen hisselerdir diyelim. Ve hemen başlayalım. Başlamadan önce de yasal uyarımızı yapalım. Evet, ilk hissemiz nedir arkadaşlar? Dirit kodlu Diritex Tekstil hissemiz. Bu hissemizin öncelikle bir bilançosuna bakalım. Bilançosunu açtığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Yıllık bazda net dönem karımız artmış. Çeyreklik bazda ise eksilmiş. Satışlarımız yıllık bazda nedir? Düşmüş. Çeyreklikte de düşmüş. FAVÖK'te ise yıllıkta bir iyileşme, çeyreklikte bir iyileşme durumu söz konusu. Yani çok cazip bir bilanço yok karşımızda maalesef. Hatta hiç cazip değil. Sıkıntı büyük. Hissemizde bir öz sermaye karlılığından söz edemiyoruz. Net kar büyüme oranından da bahsedemiyoruz. FK değerimiz ve FD bölü FAVÖK değerimiz de zaten görünmemekte. Bundan dolayı hani hissemizle alakalı böyle bir cazip durum yok. Ama hissemiz sermaye ne demiştik? Piyasa değeri düşük olduğundan dolayı hani kolay zıplayabilen hisselerimizden bir tanesi. Geçmişine bakacak olursak arkadaşlar, şimdi özellikle son dönemine bir bakalım. 69 gün içerisinde arkadaşlar sadece 2,5 ay içerisinde hissemiz yaklaşık olarak 4 kat büyümüş durumda. Yani istediği zaman böyle zıplayabilen bir hisse ile karşı karşıyayız. Biz genelde nereye bakıyorduk? 2023 yılının 5. ayına bakıyorduk. O tarihten sonra ölçüm yapıyorduk. İsterseniz yine aynısını bir yapalım.
2023'ün 5. ayında biliyorsunuz rally başlangıcı olmuştu seçimlerden sonra. O günden bugüne kadar 426 gün içerisinde hissemizin yaklaşık olarak 15 kat yükseldiğini görebiliyoruz. Aynı hareketleri tekrardan yapabilir mi? Elbette tekrardan yapabilir. Zirvesine baktığımız zaman 71 TL, şu andaki fiyatının da 22 TL olduğunu görebiliyoruz. Yaklaşık 3,5 katlık bir mesafe var zirve noktamıza. Yani bundan dolayı tabii bir caziplik var gibi görünse de maalesef hissemizin temel verileri şu anda bizi desteklemiyor. Yeni açıklanacak olan bilançodan sonra tekrar bakmak gerekir diyecektim. Fakat zaten 2024'e 12 imiş bilançomuz. Yani son çeyrek bilançodaki durum bundan ibaretmiş. Çok fazla işimize yaramadı bu Dirit hissesi. İşimize yaramasa bile hani bu yukarıya gitmeyeceği manasına gelmiyor. Ama büyük bir risk olduğunu söylemek gerekir. Evet, kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğen linkine tıklamayı unutmazsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.